Bölüm 1. Tarvalon'un Alevi. Zaman çarkı döner ve çağlar gelip geçerken önce efsane olan, sonra solup söylenceye dönen o çağ tekrar geldiğinde uzun zaman önce unutulmuş olan anılar bırakır. Bazılarının üçüncü çağ, gelecek bir çağ, uzun zaman önce geçmiş bir çağ dediği çağda, Kıyamet Dağları'nda bir rüzgar yükseldi. Rüzgar başlangıç değildi. Zaman çarkının dönüşünde ne başlangıçlar ne de sonlar vardır. Ama bu bir başlangıçtı. Şimdilik daha tehlikeli olan şeylerden gizlenen yüksek geçitlerde hala ölümün kol gezdiği kara bıçak sırtı doruklarının arasında doğan rüzgar, karanlık varlığın dokunuşuyla kirlenen ve çarpıtılan karmakarışık büyük afet ormanında güneye esiyordu. İç bulandıran tatlı çürüme kokusu insanların Şinar sınırı dediği ilk yaz çiçeklerinin ağaçlarda durduğu o görünmez sınıra ulaştığında yok oluyordu. Yazın artık gelmiş olması gerekirdi. Ama bahar gecikmişti ve topraklar arasında farkı kapamak için delice çabalıyordu. Her çalıda yeni gelen soluk yeşil yapraklar hışırdıyor ve dalın ucunda yeni, kırmızı sürgünler uzanıyordu. Rüzgar çiftçilerin neredeyse gözle görülür bir biçimde tırmanan ekinlerle dolup taşan tarlalarını yeşil havuzlar gibi dalgalandırıyordu. Ölümün kokusu rüzgar tepelerdeki Faldara'nın taş duvarlı kasabasına erişmeden ve kasabanın tam merkezinde duran kalenin tepesinde iki adam dans edermiş gibi durduğu kulesini kamçılamadan önce silinip gitmişti. Sağlam surlu ve yüksek Faldara'nın ne iç kalesi ne de kasabası asla alınmamış, asla ihanete uğramamıştı. Rüzgar tahta padavralı çatılar boyunca uzanan taş bacalar çevresinde ve onlardan da uzun kulelerin etrafında bir ağıt gibi ötüyordu. Belinden yukarısı çıplak olan Randal Thor, rüzgarın soğuk okşayışı yüzünden titredi ve elindeki idman kılıcının uzun kabzasındaki parmaklarını esnetti. Sıcak güneş yüzünden göğsü kayganlaşmıştı ve terden ıslanmış koyu kızılımsı saçları karmakarışık bir halde kafasına yapışmıştı. Havanın girdaplarındaki belli belirsiz bir koku burnunu çekmesine neden oldu. Ama kokuyu başının içinde aniden çakan, yeni açılmış eski bir mezar kokusuyla özdeşleştirmedi. Ne koku ne de imgenin farkında değildi. Zihnini boş tutmaya çabalıyordu. Ama kule tepesinde onunla paylaşan diğer adam boşluğa müdahale edip duruyordu. 10 adım çapındaki kule tepesinin çevresinde göğüs yüksekliğinde mazgallı bir duvar vardı. Burada kalabalıkta hissetmemeye yetecek de artacak kadar yer vardı. Bir muhafız ile paylaşılmadığı sürece.
Genç olmasına rağmen Rand pek çok adamdan daha uzun boyluydu. Ancak Len de onun kadar uzun ve o kadar geniş omuzlu olmasa da daha kaslıydı. Muhafızın uzun saçını taştan sıtahlar ve açılardan oluşan gibi görünen, sanki şakaklarındaki yegane ak tutamı yalancı çıkarmak için kırışıksız olan yüzünden geride tutan, deriden örülmüş dar bir şerit vardı. Sıcağa ve sarf ettiği efora rağmen göğsü ve kollarının üzerinde sadece incecik bir ter katmanı parlıyordu. Rand, Len'in buz mavisi gözlerinin içini arayarak diğer adamın amacını anlamaya çalıştı. Muhafız hiç göz kırpmıyor gibiydi ve elindeki idman kılıcı bir vücut durumundan diğerine geçerken kendinden emin ve rahat bir şekilde hareket ediyordu. Kılıç yerine kullanılan ince, gevşek bağlanmış bir deste çubuktan oluşan idman kılıcı bir yere çarptığında büyük bir gürültü çıkarıyor, tene değdiği yerde de iz bırakıyordu. Rand bunu iyi biliyordu. Kaburgaların üzerindeki kırmızı renkli üç ince çizgi acıyor, bir başkası ise omuzunu yakıyordu. Daha fazla süslenmemek için elinden gelen çabayı sarf etmesi gerekmişti. Len'in üzerinde herhangi bir iz yoktu. Kendisine öğretildiği gibi Rand, zihninde tek bir alev oluşturdu ve ona yoğunlaşarak tüm duygularını ve tutkusunu ona verip kendini içinde düşüncenin bile dışında kaldığı bir boşluk oluşturmaya çalıştı. Boşluk geldi. Son zamanlarda sık sık olduğu üzere bu kusursuz bir boşluk değildi. Alev ya da durgunluğun içinde dalgalar gönderen bir ışık hissi hala vardı. Ama ucu ucuna yeterliydi. Boşluğun serin huzuru onu avucuna aldı ve idman kılıcıyla çizmelerinin altındaki düzgün taşlara hatta Len'le bile bir olmuştu. Her şey birdi ve hiç düşünmeden muhafızın adımları ve hamleleriyle birebir örtüşen bir uyumlulukla hareket etti. Rüzgar tekrar yükselerek kasabadan çan seslerini getirdi. Birisi hala baharın en sonunda gelişini kutluyor. Bu harici düşünce ışık dalgalarının sırtında hiçliği içinde titreşerek boşluğu bozdu ve muhafız, Rand'ın düşüncelerini okuyabilirmiş gibi Len'in ellerindeki idman kılıcı havada bir çember çizdi. Kalenin üzerini uzunca bir süre boyunca deste haline getirilmiş çıtaların hızla birbirine çarparak çıkardıkları ses doldurdu. Rand diğer adama yaklaşmak için hiç çaba göstermedi. Tek yapabildiği muhafızın darbelerinin kendisine ulaşmasını önlemekti. Len'in hamlelerini mümkün olan en son anda uzaklaştırarak geri çekilmek zorunda kaldı. Len'in yüz ifadesi hiç değişmiyordu. İdman kılıcı ellerinde canlı gibiydi. Aniden muhafızın savurduğu geniş açılı darbe yarı yolda saplama hamlesine dönüştü. Hazırlıksız yakalanan Rand bu defa durduramayacağını bildiği darbeyle şimdiden yüzünü buruşturarak geri adım attı.
Rüzgar kulede uğuldadı ve onu kapana kıstırdı. Sanki havada aniden jöleye dönüşmüş, onu bir koza içine almıştı. Onu öne ittiriyordu. Zaman ve hareketler yavaşladı. Dehşet içinde Len'in idman kılıcını göğsüne doğru kaymasını izledi. Darbede yavaş veya yumuşak bir yan yoktu. Kaburgaları bir tokmak darbesi yemiş gibi gıcırdadı. Homurdandı ama rüzgar çekilmesine izin vermiyordu. Bunun yerine onu öne itmeye devam ediyordu. Len'in idman kılıcındaki çıtalar esneyip kıvrıldı. Rand'a çok yavaş göründü. Sonra paramparça olarak yüreğine doğru saplanan keskin uçlar, kıymıklı değnekler derisini delip geçti. Gövdesine acı saplandı. Bütün teni kesilmiş gibiydi. Güneş onu tavadaki pastırma gibi alevler içinde kızartırmışçasına yakıyordu. Bağırarak ve sendeleyerek kendisini geriye atıp taş duvara düştü. Titreyen elleriyle göğsündeki yaralara dokundu ve kanlı parmaklarını inanılmazlıkla gözlerine yaklaştırdı. "Bu aptalca hamle neydi çoban?" diye sordu Len gıcırtılı bir sesle. "Artık bunu yapamayacak kadar bilgi sahibisin ya da öyle olman gerekir. Eğer sana öğretmeye çalıştığım her şeyi unutmadıysan elbette. Yaraların?" Rand başını kaldırıp ona bakarken sustu. Rüzgar. Rand ağzı kurumuştu. O beni itti. O duvar kadar katıydı. Muhafız sessizlik içinde ona baktı ve sonra elini uzattı. Rand elini tutup yukarı çekilmesine izin verdi. "Afetin bu kadar yakınında tuhaf şeyler olabilir," dedi Len nihayet. Ama sözlerindeki tüm sakinliğe rağmen sıkıntılı gibiydi. Bu da başlı başına tuhaftı. Muhafızlar Aes Sedailere hizmet eden o yarı efsanevi savaşçılar duygularını nadiren belli ederlerdi. Len ise duygularını bir muhafıza göre bile az gösterirdi. Paramparça olmuş idman kılıcını bir kenara atarak gerçek kılıçlarının idman yaptıkları yerin uzağında durduğu duvara yaslandı. "Öyle değil," diye itiraz etti Rand. Diğer adama katılarak sırtını duvara verip diz çöktü. Bu yolla başı duvarın altında kalıyor, onu rüzgara karşı bir tür korunma sağlıyordu. Eğer bu bir rüzgarsa. Hiçbir rüzgar hiç öyle katı gelmemişti. "Barış adına, belki afetin içinde bile değil. Senin gibi biri için." Len bu her şeyi açıklıyormuş gibi omuzlarını silkti. "Gitmene ne kadar var koyun çobanı? Bir ay önce gideceğini söylemiştin. Ben de 3 hafta önce gitmiş olursun sanıyordum." Rand hayretle başını kaldırıp ona baktı. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Kaşlarını çatarak idman kılıcını bıraktı ve gerçek kılıcını dizlerinin üzerine yatırarak parmaklarıyla üzerinde bronz bir balıkçı kabartması olan uzun, deriye sarılmış kabzasını okşadı. Kının üzerinde bir balıkçıl daha vardı. Başka biri de kının içindeki bıçak kısmının üzerine işlenmişti. Bir kılıca sahip olmak ona hala biraz tuhaf geliyordu. Kılıç ustasının işaretini taşıyan bir kılıç şöyle dursun, herhangi bir kılıca sahip olmak bile onun için tuhaftır.
O uzaklardaki iki nehirden gelme bir çiftçiydi. Belki artık sonsuza dek uzaklarda kalmıştı. O da babası gibi bir çobandı. Çobandım. Şimdi neyim? Ve babası ona balıkçı nişanlı bir kılıç vermişti. Tem benim babam. Kim ne derse desin. Kendi düşüncelerini de kendi kendisine ikna etmeye çalışıyormuş gibi görünmüyor olmasını diledi. Lan yine düşüncelerini okumuş gibiydi. Sınır boylarında koyun çobanı, bir adam bir çocuğu yetiştirdiyse o çocuk o adama aittir ve aksini kimse söyleyemez. Rand kaşlarını çatarak muhafızın söylediklerini duymamış gibi yaptı. Bu kendisinden başka kimseyi ilgilendirmezdi. Bunun nasıl kullanıldığını öğrenmek istiyorum. Öğrenmeye ihtiyacım var. Balıkçık nişanlı bir kılıç taşımak başına bela olmuştu. Kimse bunun ne anlama geldiğini bilmiyor, hatta onu fark dahi etmiyordu. Ancak öyle de olsa balıkçık nişanlı bir kılıç erkek denecek yaşa yeni ulaşmış bir gencin ellerindeyken yanlış kişilerin dikkatini çekiyordu. Kaçamadığım bazı zamanlarda blöf yapmayı başardım. Üstelik şansım da yaver gitti. Ama ya kaçamadığım, blöf yapamadığım ve şansımın tükendiği zaman ne olacak? Onu satabilirsin dedi Lan dikkatle. O kılıç, balıkçıl nişanlı kılıçlar arasında bile nadir bulunan cinsten. İyi bir fiyata giderdi. Hayır, bu kendisinin de birkaç defa düşündüğü bir şeydi. Ama şimdi onu her zamanki nedenle başka birinden geldiği için daha da şiddetli bir biçimde reddetti. Bende olduğu sürece Tem'e baba deme hakkımı oluyor. Bunu bana o vermişti ve kılıç bana bu hakkı veriyor. Bütün balıkçıl nişanlı kılıçların nadir olduğunu sanırdım. Lan ona yan yan baktı. Tem sana söylemedi öyle mi? Mutlaka biliyordur. Belki de inanmıyordu. Pek çokları inanmaz. Balıkçıların olmaması dışında Rand'ınkinin neredeyse eşi olan kendi kılıcını kaptı ve kınından çıkardı. Hafif kavisli ve tek kenarı keskin olan kılıç gün ışığında gümüş rengi parıltılar saçıyordu. Bu Malkier krallarının kılıcıydı. Lan bundan bahsetmezdi. Başkalarının bahsetmesinden bile hoşlanmazdı. Ama Allen Mandragoran, Yedi Kule'nin efendisi, Göller Lordu ve taç giymemiş Malkier kralıydı. Yedi kuleler artık yıkılmıştı. Bin göller ise menfur şeylerin inine dönüşmüştü. Malkier'in çevresini büyük afet sarmıştı ve tüm Malkier lordları arasında sadece bir hayattaydı. Bazıları Lan'in muhafız olup kendisine Aes Sedai'leri bağlamasının nedenini afette can verip soyunun geri kalanlarının katılma isteği olduğunu söylemişti. Rand gerçekten de Lan'in görünürde kendi güvenliğini hiç düşünmeden zarar görebileceği durumlara atıldığına şahit olmuştu. Ancak Moraine'in bağlı olduğu Aes Sedai'nin yaşamını ve güvenliğini kendi şahsından çok daha değerli sayıyordu. Moraine yaşadığı sürece Lan'in gerçek anlamda ölmeye çalışacağına inanmıyordu. Gün ışığında kılıcını çeviren Lan konuştu.
Gölge Savaşı'nda tek gücün kendisi silah olarak kullanılıyordu ve silahlar tek güç kullanılarak yapılıyordu. Bazı silahlar tek gücü kullanıyordu. Bunlar tek bir darbede bir şehrin tamamını yok edebilir, fersahlarca uzanan toprağa yıkım getirebilirdi. Kırılış sırasında bütün bunların kaybolması iyi oldu. Nasıl yapıldıklarını hatırlayan kimsenin kalmaması da öyle. Ama kılıç kılıca dövüşte Mydraller ve dehşet lordlarının yaptığı daha beter şeyler karşılaşanlar için daha basit silahlar da vardı. Tek gücü kullanan Aes Sedai topraktan demiri ve madenleri çıkarttı. Eritti, şekillendirip işledi. Hepsini de gücü kullanarak yaptılar. Kılıçlar ve diğer silahlar dünyanın kırılışından arta kalan pek çoğu Aes Sedai'lerin işlerinden korkan ve nefret eden insanlarca yok edildi. Diğerleri ise yıllar içinde ortadan kayboldu. Geriye pek azı kaldı ve gerçekten ne olduklarını pek az insan biliyor. Onlar üzerine anlatılan destanlar, kendilerine ait bir gücü olan kılıçlar hakkında abartılı öyküleri vardı. Aşıkların hikayelerini duydun. Gerçek yeterli. Bölünüp parçalanmayan ve asla körleşmeyen kılıçlar. Onları bileyen, daha doğrusu bilermiş gibi yapan adamlar gördüm. Sırf bir kılıcın kullandıktan sonra bilenmeye ihtiyaç duymayacağına inanmadıkları için. Tek yaptıkları biley taşlarını aşındırmak oldu. O silahları Aes Sedai'ler yapmıştı ve benzerleri hiçbir zaman olmayacaktır. Her şey bittiğinde, savaş ve çağ bir arada sona erdiğinde, dünyanın tuzla buz oluşuyla ölüp gömülenlerin sayısı hayatta olanların sayısını geçtiğinde ve bu yaşayanların kaçıp bir yerde güvende olacakları herhangi bir yer bulmaya çalışırlarken ve her iki kadından biri kocasını ya da oğullarını bir daha göremeyeceği için gözyaşı dökerken, hala hayatta olan Aes Sedai'ler bir daha asla bir adamın başka bir adamın öldürmesine yarayan silahlar yapmayacaklarını yemin ettiler. Her Aes Sedai bu yemini etti ve o günden beri aralarındaki tüm kadınlar bu yemine sadık kaldılar. Kızıl Ajah bile dahil olmak üzere herhangi bir erkeğin başına ne geleceği umurlarında değildi. Bu kılıçlardan biri sıradan bir asker kılıcı. Hafifçe yüzünü buruşturarak muhafızın duygularını gösterdiği söylenebilirse neredeyse hüzünle kılıcı tekrar kınına bıraktı. Daha fazla bir şeye dönüştü. Öte yandan Lord generaller için yapılanlar hiçbir demircinin nişanını vurulmayacağı kadar sert olan ancak yine de üzerine balıkçıl nişanı vurulmuş olanlar aranan kılıçlar oldular. Rand'ın elleri dizlerinin üzerinde duran kılıçtan aniden uzaklaştı. Kılıç devrildi ve Rand yerdeki taşları çarpmadan önce gayri ihtiyari yakaladı. Bunun Aes Sedai'ler tarafından yapıldığını mı söylüyorsun? Ben de kendi kılıcından bahsediyorsun sandım.
Tüm balıkçıl nişanlı kılıçlar Aes Sedai'lerin elinden çıkma değildir. Pek az insan kılıcı kılıç ustası namına ve balıkçıl nişanlı bir kılıcı hak kazanacak kadar iyi kullanır. Ama öyle de olsa geride bir avuç kişiden fazlasının sahip olduğu kadar Aes Sedai kılıcı yoktur. Çoğu usta kılıç yapıcılarından gelir. İnsanların yapabileceği en iyi çeliktendir. Ama yine de erkek eliyle şekillenmiştir. Ancak o elindeki koyun çobanı en az 3000 yılın ve daha fazlasının öyküsünü anlatabilir. Onlardan uzaklaşmıyorum, dedi Rand, değil mi? Önündeki kılıcın kının üzerine dikti. Bilinmediği zamandan farklı görünmüyordu. Aes Sedai'den çıkma ama onu bana tam verdi. Babam bana verdi. Balıkçıl nişanlı bir kılıcın nasıl olup da iki nehirli bir çobanın eline geçtiği konusunu düşünmeyi reddediyordu. Bu düşüncelerde tehlikeli akımlar, keşfetmek istemediği derinlikler vardı. Gerçekten uzaklaşmak istiyor musun koyun çobanı? Tekrar soracağım. O halde neden hala gitmedin? Kılıç. 5 yılda seni ona layık bir kılıç ustası haline getirebilirim. Bileklerin hızlı, dengen iyi ve aynı hatayı iki kez yapmıyorsun. Ama seni eğitmeye ayıracak 5 yılım yok. Seni de öğrenmeye ayıracak 5 yılım yok. Bir yılım bile yok. Ve bunu biliyorsun. Şimdiki durumunda kılıcı kendi ayağına saplamazsın. Kılıcın yeri belinmiş gibi duruyorsun koyun çobanı. Ve köy zorbalarının bunu hissedecektir. Ama bu kadarı onu ilk taktığın zaman da vardı. O halde neden hala buradasın? Mat'le Perrin hala burada, diye mırıldandı Rand. Onlar gitmeden gitmek istemiyorum. Onları bir daha, belki de yıllarca görmeyebilirim. Başı gerisin geri duvara yaslandı. Kan ve küller adına. En azından onlarla eve gitmediğim için deli olduğumu düşünüyorlar. Sadece Nynaeve iki bakışından birinde bana 6 yaşındaymışım gibi dizimi sıyırmışım. O da beni iyileştirecekmiş gibi, diğerinde ise bir yabancı görüyormuş gibi bakıyor. Çok yakından bakarsa gücendirilebileceği biri gibi. Bir hikmet olmasının yanında hiçbir şeyden korkmuş olduğunu sanmam. Ama o başını iki yana salladı. Ve Egwene, kahrolayım, neden gitmek zorunda olduğumu biliyor. Ama bundan ne zaman bahsetsem bana bakıyor. İçim düğüm düğüm oluyor ve gözlerini kapatarak kılıcın kamzasını alnına bastırdı. Bastırmakla düşündüğü şeyler ortadan kaybolabilirmiş gibi. Keşke, keşke. Her şeyin eskiden olduğu gibi olmasını mı istiyorsun koyun çobanı? Ya da kız Tar Valon'a gitmesin de seninle gelsin mi istiyorsun? Göçebe bir yaşam için Aes Sedai olmaktan vazgeçeceğini mi sanıyorsun? Seninle mi? Ona bunu doğru şekilde ifade edersen bunu yapabilir. Aşk tuhaf bir şeydir. Lan'in sesi birden yorgun çıkmıştı. Olabilecek en tuhaf şey.
Hayır, istediği de buydu. Kızın onunla birlikte gelmesi. Gözlerini açtı, sırtını dikleştirdi ve sesine kararlı bir hava verdi. Hayır, o istese bile benimle gelmesine izin vermem. Bunu ona yapamazdı. Ama ışık, ışık uğruna bir an için istediğini söylese fena mı olurdu? Ona ne yapıp yapamayacağını söylemeye çalıştığımı düşündüğü zaman katır gibi inatçı oluyor. Ama onu hala bundan koruyabilirim. Kızın hala Emond meydanında olmasını diliyordu. Ama Moraine iki nehire geldiği gün bu konudaki umutları hepten sönmüştü. Bu bir Aes Sedai olacağı anlamına da gelse de. Gözünün ucuyla Lan'in kaşını kaldırdığını gördü ve kızardı. Tüm nedeni bu mu peki? Onlar gitmeden önce yurdundan arkadaşlarınla elinden geldiğinde çok zaman geçirmek mi istiyorsun? Ayaklarını bu nedenle mi sürüyorsun? Topuklarındaki şeyin ne olduğunu biliyorsun. Rand öfkeyle ayağa fırladı. Pekala, sorun Moraine. O olmasa burada dahi olmazdım ve benimle konuşmuyor bile. O olmasa ölmüş olurdun koyun çobanı, dedi Lan sakince. Ama Rand hızını kesmeden devam etti. Bana, benim hakkımda korkunç şeyler söylüyor. Kılıcını tutan parmakları bembeyaz oldu. Delirip öleceğim, öleceğimi. Ardından birdenbire bana iki kez iki kelime etmez oluyor. Beni bulduğu günden bu yana bir şey değişmemiş gibi davranıyor. Ve bu da bana tuhaf geliyor. Sana olduğun gibi mi davranmasını istiyorsun? Hayır, bunu demek istemiyorum. Kahrolayım. Çoğu zaman ne dediğimi kendim bile bilmiyorum. Bunu istemiyorum. Diğerlerini de korkuyorum. Diğerinden de korkuyorum. Şimdi de ortadan kaybolup bir yerlere gitti. Sana zaman zaman yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu söylemiştim. Eylemlerini sorgulamak ne sana ne de başka birine kalmış. Üstelik kimseye nereye gittiğini, ne zaman döneceğini, hatta dönüp dönmeyeceğini bile söylemeden. Bana yardımcı olacak bir şey söyleyebilecek olmalı Lan. Bir şey söylemek zorunda. Geri gelirse tabii. Geri geldi koyun çobanı. Dün gece ama sana söyleyebileceği her şeyi söylediğini düşünüyorum. İnan bana, ondan öğrenebileceğin kadarını öğrendin. Kafasını iki yana sallayan Lan'in sesi canlandı. Orada durarak bir şey öğrenmediğin kesin. Biraz denge çalışması yapmanın zamanı geldi. Balıkçılığın sazlarda yürüyüşünde başlayarak ipeği ayırmaya geç. Balıkçıl duruşunun sadece dengede alıştırması amaçlı olduğunu unutma. Duruş çalışması dışındaki her şeyde seni bütünüyle savunmasız bırakır. İlk hamleyi diğer adamın yapmasını istiyorsan bu konumundan etkili olabilirsin ama onun kılıcından asla kaçınamazsın. Bana bir şey söyleyebilecek olmalı Lan. O rüzgar doğal değildi ve afette ne kadar yakın olduğumuz da umrunda değil. Balıkçılığın sazlarda yürüyüşü koyun çobanı. Bileklerine de dikkat et. Güneyden gelen borazanların zayıf tınısı davulların tek düze gümbürtüsü eşliğinde yavaşça yükselip daha gürültülü bir hale dönüştü.
Rand ile Lan bir an birbirlerine baktılar. Sonra da davulların sesi onların kuleye doğru çekip güneye bakmaya sevk etti. Şehir yüksek tepelerin üzerine kurulmuştu. Şehir surlarının çevresindeki topraklar her yönde tam bir mil boyunca bilek boyunca aşan bitki örtüsünden arındırılmıştı. Kulenin tepesinden Rand, bacalar ve çatıların üzerinden ormana doğru açık bir görüş alanına sahipti. Ağaçların arasından ilk beliren davulcular oldu. 12 kişiydiler. Adımların ritimlerine uydurup tokmaklarını döndürürken davullarını havaya kaldırıyorlardı. Ardından borazancılar geliyordu. Uzun, parlak borularını kaldırmış, hala hep bir ağızdan çalmayı sürdürüyorlardı. Bu uzaklıktan Rand arkalarında rüzgarda dalgalanan dev, kare şeklindeki sancağı seçemiyordu. Ancak Lan homurdandı. Muhafızın gözleri kar kartalınki gibiydi. Rand ona bir göz attı ama gözlerini ormandan beliren sütuna dikmiş olan muhafız hiçbir şey söylemedi. Ağaçların arasında zırh giymiş at binen adamlar ve kadınlar çıktı. Sonra biri önde, biri arkada olmak üzere iki at tarafından çekilen, perdeleri kapalı bir tahterevan ve daha başka atlı adamlar, kargıları başlarının üzerinde uzun dikenler gibi yükselen sıra sıra piyadeler ve oklarını göğüslerinin üzerinde çapraz tutmuş okçular. Hepsi de adımlarını davullarının ritmine uydurmuştu. Borazanlar tekrar haykırdı. Sütun şarkı söyleyen bir yılan gibi dolanarak faldıraya yaklaştı. Rüzgar insan boyundan uzun, bir tarafa dümdüz uzanan sancağı dalgalandırdı. Olanca büyüklüğüne rağmen Rand'ın açıkça görebileceği kadar yakına gelmişti artık. Ona hiçbir şey ifade etmeyen tek bir renk girdabı. Ama tam ortada saf beyaz bir gözyaşını andıran bir şekil. Tarvalon'un alevi. Ingtar da yanlarında. Lan'in sesi düşüncelerinin başka bir yerdeymiş gibi çıkmıştı. Nihayet avdan döndü. Uzun zaman oldu. Acaba şansı yaver gitti mi? Aes Sedai diye fısıldadı Rand sesi nihayet çıktığında. Oradaki bütün o kadınlar. Moiraine Aes Sedai'ydi. Evet ama o onunla yolculuk etmişti ve ona tam olarak güvenmese de hiç değilse onu tanıyordu. Ya da tanıdığını sanıyordu. Ama o sadece bir taneydi. Bir araya toplanmış ve bu şekilde gelen bunca Aes Sedai bambaşka bir şeydi. Neden bu kadar çoklar Lan? Birinin bile gelmesine ne gerek var? Üstelik de gelişlerini ilan eden davullar, borazanlar ve bir bayraklı. Aes Sedai'ler Şienar'da en azından çoğu insan tarafından saygı gereği kalanlardan da saygıyla karışık bir korku görürlerdi. Ama Rand bunun farklı olduğu, sadece korkunun sık sık da nefretin olduğu yerlerde bulunmuştu. Onun yetiştiği yerde en azından bazı erkekler Tarvalon cadılarından, karanlık varlıktan bahsettikleri gibi bahsederlerdi. Kadınları saymaya çalıştı ama düzineli safları yoktu ve birbirleriyle ya da tahtı revandaki kişiyle konuşmak için atlarını etrafta dolaştırıyorlardı. Tüyleri diken diken oldu. Moiraine ile birlikte yolculuk etmiş, başka bir Aes Sedai ile tanışmıştı ve kendisini gün görmüş biri olarak görmeye başlamıştı. Hiç kimse iki nehiri terk etmezdi ya da neredeyse hiç kimse, ama o terk etmişti. İki nehirdeki hiç kimsenin gözleriyle görmediği şeyleri görmüş, onların sadece rüyalarında, o da rüyaları o kadar uzağa ulaşırsa göreceği şeyleri yapmıştı. Bir kraliçe görmüş ve Andor kız veliahtıyla tanışmış, bir Myrddraal ile karşı karşıya gelip yollarda yolculuk etmiş, ancak bunlardan hiçbiri onu bu ana hazırlamamıştı. Neden bu kadar çoklar diye fısıldadı yine. Emirlin makamı bizzat gelmiş. Lan ona yüzünde kaya kadar sert ve okunmaz bir ifadeyle baktı. Derslerim bitti koyun çobanı. Ardından durdu ve Rand neredeyse onun yüzünden merhamet gördüğünü sanacaktı. Ama bu elbette olamazdı. Bir hafta önce gitmiş olsan senin için daha iyi olurdu. Bunun üzerine muhafız gömleğini kaptı ve kuleye inen merdivenlerde kayboldu. Rand kuruyan ağzını oynatarak biraz ıslaklık bulmaya çalıştı. Faldara'ya yaklaşan sütuna gerçekten de bir yılan, ölümcül bir engerek yılanıymış gibi baktı. Davullar ve borazanlar kulaklarında çınlıyordu. Aes Sedai'lere buyruk veren emirlik makamı. Benim yüzümden geldi. Başka bir neden düşünemiyordu. Onların bildiği şeyler vardı. Ona yardım edecek bilgilere sahiplerdi. Bundan emindi ve hiçbirine sormaya cesaret edemiyordu. Onu ehlileştirmeye gelmiş olmalarından korkuyordu. Bunun için gelmediklerinden de korkuyorum diye kendisine itiraf etti gönülsüzce. Işık adına hangisi beni daha çok korkutuyor bilmiyorum. Niyetim gücü yönlendirmek değildi diye fısıldadı. Bir kazaydı. Işık adına bununla herhangi bir ilgim olsun istemiyorum. Ona bir daha asla dokunmayacağımı yemin ederim. Yemin ederim. İrkilerek Aes Sedai kafilesinin şehir kapılarından girmekte olduğunu fark etti. Rüzgar vahşice girdaplanıyor, tenini buz damlaları gibi soğutuyor, borazanların kulağa kurnaz kahkahalar gibi gelmesine neden oluyordu. Havada açılmamış bir mezarın güçlü kokusunu duyduğunu sandı. Burada durmayı sürdürürsem benim mezarım olacak. Gömleğini kaparak merdivenden aceleyle indi ve koşmaya başladı.